Ya müthiş bir mücadele var. Artık hangisi galip gelirse o kazanacak. Öten horozumuz tavuğa galip gelmeye çalışıyor. Da horozlar iki tane. Artık bu arada şu siyah mavicimiz de horozmuş. O da öttü çok şükür. Bu iki horozumuz ötüyor. Çok kötü sıkıştırdılar. O da oradan çıkmak istemiyor. Oradan çıkmayacak herhalde. Hadi dağılışın bakalım. Evet, şu an öttüğü kesin olan şu açık renkli horozumuzla bu siyahımız. Bunlar kesinlikle ötüyorlar. Çok şükür. Çok merak ediyordum ötenlerin hangisinin olduğunu. Görmeyi çok istiyordum. Bu ikisi. Diğerler, diğer horozlar da kendini göstermeye başladılar ama diğer horozlar da kendini göstermeye başladılar ama daha ötmüyorlar sanırım. Bakalım. Mücadele nasıl sonuçlanacak acaba?
Oo, çok kötü oldu. <laughs> O beyazımız da tavukmuş bu arada. Onu da kovalıyorlar çünkü. Ben o griden de horoz diye düşünüyordum ama o, o da demek ki şeymiş, tavukmuş. O siyahların küpesiz olanı, ay, sivrisinekler de beni rahat bırakmıyor, tavuk. Ama da horozumuzmuş. Bu kelimiz de horozmuş. Onu da keşfetmiş olduk. Yani ibiklilerin çoğunluğu horoz sanırım. İnşallah bakalım hayırlısı. Zamanla belli olacaklar. Daha çok küçükler. Ama maşallah kendilerini göstermeye başladılar yavaş yavaş. Hayırlısı, ilk yumurtamız nasıl olacak? Nerede bulacağız? Çok merak ediyorum. Follukları daha yapmadık. İnşallah yakında follukları da yapmamız gerekiyor. Bu yakınlarda. Bakalım hayırlısı. Ee, günlerimiz böyle geçiyor bizim. Ben her sabah bunlara kalkıyorum. Yemlerini veriyorum, sularını tazeliyorum. Sonra gidiyorum, içeride civcivlerimiz var. iki posta. Ee, daha önce bir videomda bahsetmiştim. Ama maalesef onu yanlışlıkla sessiz yayınlamışım. Onun seslisini de inşallah yayınlayacağım. Şöyle bir posta. Bak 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 bak, orada kendini güvende hissediyor. Kaldı orada. Bunu beni kimse rahatsız edemez nasıl olsa diyor. Kaldı orada. Neyse, civcivlerimize gelelim. Şöyle olmuyor. Şöyle açık telin arkasında. Bir posta burada var. Bir posta da bunun içinde var. Hepsi bir arada olur diye düşündüm ben ama çok fena olanlar var. Bu büyüklerin içinde. Öbür hayvanları minik diye rahat bırakmıyorlar. O yüzden onları gece kutunun içine koyuyorum. Gündüz de bu çitenin altında geziyor onlar da. Öteki kümesi bozdum. Küçük kümesi. Onların şeyini bozdum. Çünkü hem alan çok daralıyordu. Hem de artık yani dediğim gibi bir arada olurlar diye düşündüğüm için şey yapmamıştım. Ee, bozmuştum. Ama büyüklerden fena olanları özellikle bakın şurada dövüştü ya. Bir tanesi o. Bak. Şurada ağacın dibinde aşağıda duruyor. Biri o. Aa, bak bak bak. Biri de bu. Bu ikisi. Kavga eden o ikisi. Özellikle onlar, böyle iki üç tane daha var.
Onlar e, minik civcivleri rahat bırakmayınca, yem yedirmeyince ben de çitenin altında bakmaya başladım onlara. Onların alanı yeter zaten, sekiz taneler. O alan onlara yeter şimdilik. Hayırlısı bakalım. Bak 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 bak, görüyor musunuz? Fena olanlar fena oluyor işte. Büyüdüğü zaman artık horoz mu olacak, tavuk mu olacak bilmiyorum ama fena olacak kesin. Neyse, bugünlük bu kadar. Mücadelenin sonu nasıl bitti diye merak ediyorsanız az önce işte gösterdim kendini. Kızımız kendini burada güvende hissediyor. Ve buradan çıkmak gibi bir niyeti yok sanırım. Evet, orada duruyor gördüğünüz üzere. Evet, şöyle gösterebilir miyim? Evet. Orada duruyor. Horozumuz da burada. Evet. Seviyorum seni. Kendini gösterdin bana çünkü. Neyse, bugünlük bu kadar. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı da e, beğenmeyi unutmayın lütfen. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Öter mi diye bekledim ama ötmeyecek herhalde o da. Aa, ötmeyecek. Neyse, hoşça kalın tekrardan.